Kucağımıza alalım. Burada açalım mı? Burada açalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Bu insanlar arkadaşlar olmuş bakalım başınıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bugün yumurta açacağız arkadaşlar ve son bir ihtiyacı kaldı. Videoda normalde çok uzun sürdüğü için açması. Ben de şimdiden bayağı bir ihtiyacını karşılamak istedim. Hatta onu donatla besleyeceğim şu anda. Her şeyim donatlı gördüğünüz gibi ve evime biri girdi. <laughs> Hadi bakalım ye. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar ya. Keşke onu aksesuar da takabilseydik de. Bence çok güzel bir ev arkadaşlar bu. Bence evini değiştir diyen olmuştu bu arada. Ee, bir bakacağım ev modellerine ama bence bu çok güzel. Gerçekten öyle alt katına bayılıyorum. Hem de böyle pes pembe yaptım. Kendi sevdiğim gibi yaptım ama şunlar çok ışık. Evet, son ihtiyacını kampta karşılayacağız. <laughs> Kampta karşılayacağız arkadaşlar son ihtiyacını gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir gidelim. Kampa doğru gidiyoruz. Kampa doğru gidiyoruz. Tamam, gitmeye devam edelim. <gasps> Unicorn var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir durdum. Bunu hemen trade attım. Ona hemen şunu veriyorum. Umarım right bir... Oha, fly right bir unicorn. Şunu veriyorum. Bir de bunu ver verirsem kabul eder mi? Ederse vallahi ben de kabul ederim. Aa. Yok, o zaman ben de üzgünüm ama bunları çekerim. Ya bunu kabul ediyorsan değişebiliriz ya. Gördün mü? Ne kadar terbiyesizler var ya. Heveslendiriyor, heveslendiriyor. Evet arkadaşlar, orada da bir hoverboardlu bir kız var. Gördüğünüz gibi hoverboardla denizin üstünden gidebiliyoruz. Şimdi şöyle geçelim. Onu geçtik bu arada. <laughs> Şimdi kampa geldik gördüğünüz gibi ve onu pembe çadırda, pembe tekli çadırda yatırarak çıkartacağım. Umarım, umarım, umarım gerçekleşiyor. Unicorn çıkar. Unicorn çıksın. Bir dakika, onu alsın. Aynen. Şu anda onu yatırdım. Ve burada oturup bekliyorum arkadaşlar. Hatta ona arkamı dönmek istemiyorum. Şöyle hemen oturacağım burada. Hadi bakalım. Çık çık. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak. Bakmak istemiyorum. Siz bakın neymiş. Neymiş?
Ya al işte ya köpek. Evet arkadaşlar, Aussie açacağım bir tane de. Bu legendary bir yumurta olduğu için arkadaşlar. Yani bayağı bir şey çıkma ihtimali var. Legendary pet. Umarım unicorn çıkar. Ya artık unicorn'un çıkmasını istiyorum. Hatta onu şuraya gezdireceğim. Evet, gezdirelim. Da burada onun için marshmallow yakacağım. Aa, ben yedim yanlışlıkla, pardon. Wow, burada davul falan var. Darbuka var. Ee, böyle bir şey var. Bundan alacağım şu an. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bir tane fener alacağım. Ben oyuncak almayı çok seviyorum. Gitar var zaten bende. Bir takipçim hediye etmişti. Teşekkür ederim onu da buradan. Aa, bundan pet mi şey yapıyorsun acaba? Bir dakika bir, bir bakacağım. Aynen, bunun, bundan pet taşıyorsun. Evet arkadaşlar, bu arada şunun ne olduğuna bakacağım. Böyle sihirli bir değnek herhalde bu. Aynen, sihirli bir değnek. Şimdi gel bakalım, oyuncaklarıma bakacağım bu arada. Şimdiye kadarki bütün oyuncaklarımın neler olduğunu bilmiyorum. Bakar mısınız? Bayağı bir var yani. Şundan bir tane var. Bu sadece şeyden çıkıyor çünkü. Bakın trompet. Altın trompet. Çok değerli bir şey arkadaşlar. Neyse, bununla hatta bir şeylerle trade yapalım. Evet, para para alabilir miyim? yirmi lira aldım aynen. <laughs> Tamam, şimdi o zaman hoverboard'la gidelim. Evet. Şimdi şöyle gidiyoruz. Aa, akıl ihtiyacı geldi. <gasps> Benim gördüğüm şey şu anda unicorn mu? O değilmiş. Oha, şu çok güzel. Şu ineğe bayıldım hele. Bu inek var ya, of. O ineği aşırı çok seviyorum. Bütün hayvanlardan daha çok. Unicorn'dan bile. Allah dur. Şunu trade atalım. Neyse, belki o kabul eder. Yine de o da çok tatlı ama inek çok daha tatlı. O inekli kişi mi kabul etti? Evet, inekli kişi kabul etti. Bir dakika. Direkt decline yapacak, biliyorum. Evet, verir misin? Verir misin? Ne olur. Right koala arkadaşlar. Right koala. Tamam. Tamam, tamam. Sakin oluyorum. Ben de Direkt ejden yaptı. Görüyorsunuz değil mi bu, bu şekilde terbiyesizleri. Akşam oldu bu arada. Ortalık yere gidiyoruz. Hoverboard'umla ve Legendary Aussie yumurtamla. Ya arkadaşlar neden Legendary diye belirtiyorum? Unicorn çıksın diye. Çünkü Unicorn çıkmasını çok istiyorum. Anladınız mı? Çok istiyorum. Bayağı bir istiyorum. Ama şu an kayboldu. Kayboldu. Bir saniye geri gel. Gel. Hatta onu roketle gezdireceğim yine. Önceki yaptığım gibi bir saniye. <laughs> Çok tatlı olmuyor mu böyle ya? Bakın biz geldik. Arkadaşlar ya şu çok güzel. Bir saniye, ne right hayvan var ya. Kaplumbağalı kişiye de trade atacağım ama şu trade'imi bitirdikten sonra Right, Fly right Kitsune verdi. Buna değişirsen değiş, değişmezsen bana ne. Ha, şu şunun tamam. Ona trade atıyorum. Kabul etmesi lazım. Kabul etmesi lazım. Evet ve Neon Right veriyorum. Neon bir tane veriyorum. Ay right. Yani çok istemiyorum böyle. <laughs> Şimdi ya şunu çok istiyorum bak. Bir tane bile unicorn olan yok mu aralarında ya? Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir fare var ama fareye hayatta trade atmam. Ne var ne var ne var başka? Başka da bir şey yok. O zaman açalım bize o sineği. Belki içinden unicorn çıkabilir. Uni unicorn. <laughs> Tamam şimdi gidiyoruz ve e, biri bizi partisine davet ediyor. Bakıyorum ama çok şey ya. Olmaz, müsait değiliz bugün. <laughs> Şimdi üst kata çıkacağım. Ay. Susadı ve duş alma ihtiyacı geldi. Yani onun duş alması gerekiyor, şelaleye gitmesi gerekiyor, su içmesi gerekiyormuş haliyle. Evet, hepsini teker teker ona yapacağım. Ben kendi ellerimle yapacağım ama lütfen unicorn çıksın ne olur. Veya legendary bir pet çıksın. Tek dileğim legendary bir pet çıkması. Tamam şu anda evet. Tamam. Çalıyor. <laughs> Ve paramı harcamamak için arkadaşlar bunu buraya aktaracağım paramı. dört beş bin bir şeyler bir şeyler. Hepsini aktarsın yeter. Aynen. Şimdi istersen bir de su iç canım. <laughs> Ondan sonra da şey gidebiliriz. Gördüğünüz gibi üç yüz otuz liram var. Burada hemen buraya oturuyorum. Buradan bilgisayara falan Biliyoruz. Ee, son ihtiyacı şelale. Gidiyoruz. Şelalede açılan yumurtalar genelde Legendary çıkıyormuş. Biliyor muydunuz bunu? Allah'ım ne olur Legendary çıksın. Lütfen, gerçekten çok istiyorum yani. Legendary bir pet çıkmasın. İstediğim şey bu, Legendary bir pet çıksın. Oğlum ne biçim birisin sen? <laughs> Yerde öyle kalmış yazık. Bir de bebek. Ya bebek kimse ona evlatlık edinmiyor. Ben edinemem şu an. Benim hayvanım var. Hayvan bakmam lazım. Virüs kapar çocuğum. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şu an aşırı heyecanlandım. Gerçekten aşırı heyecanlandım. Unicorn çıkmasını çok istiyorum. Cidden mi ya? Ah, ee, şey bug'a girdi ama biz kurtulduk. Oh, iyi. Reset atıp ta baştan gelmek istemiyordum oraya. Tamam ve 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 geldik. Çok heyecanlanmıyorum. Asil davranmam gerekiyor. Yavaşlayalım. Hoverboard'umu buraya park ettim. Seni eğlendireceğim ya da eğlendirmeyelim. Normal burada açalım bence. Ama bir dakika, oyuncaklardan deniz yatağı olması gerekiyordu. Aynen şu. Alalım. Allah, kucağımıza alalım. Burada açalım mı? Burada açalım. Bir dakika. Bak, sana deniz yatağı aldım. Ya da ben içine oturayım, onu da kucağıma alayım. Bak gördün mü? Ve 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 hadi hadi suya suya suya. Allah, ne çıktı ne çıktı ne çıktı arkadaşlar? Ay kurbağa, bu da çok tatlı. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.